Bu bölümde, arabanızdaki hava devridaimi gibi bir fonksiyondan bahsetmek istiyorum. Mesele şu ki, birçok kişi bu fonksiyonu arabalarında görmüştür. İçinde bir araba simgesi ve bir ok bulunan bir düğmedir. Ancak nedense herkes bu fonksiyonu kullanmıyor ve kullananlar da bunu nasıl doğru bir şekilde ve ne zaman yapacağını her zaman bilmiyor. Bu arada, bu fonksiyonun yanlış kullanımı sağlığınıza bile zarar verebilir. Neyin ne olduğunu bulalım. Konuşmamızın konusuna geçmeden önce, öncelikle sirkülasyon ve resirkülasyon kavramlarını tanımlamamızı öneririm. Hava sirkülasyonu, ekranlarınızda gördüğünüz düğmenin açık olmaması, yani ikonun sarı renkte yanmamasıdır. Bu, sokaktan arabaya hava alındığı anlamına gelir. Bu düğmeye bastığınızda ve ikon sarı renkte yanmaya başladığında, hava kapakları kapanır ve arabadaki hava dışarıdan alınmadan resirkülasyona başlar. Yani arabadaki hava dairesel olarak sürülür. Bu yüzden buna resirkülasyon denir. Hadi başlayalım. Her zamanki gibi, çoğunuzun aşina olduğunu umduğum durumlarla başlayıp, daha az belirgin olanlarla bitireceğiz. Devridaim fonksiyonunun faydalı olacağı ilk durum en belirgin olanıdır. Dışarıdaki hava kötü kokuyorsa. Örneğin, diyelim ki gübre gibi kokan kırsal bir alanda araç kullanıyorsunuz. Bu durumda devridaimi açabilir, sokaktan gelen hava beslemesini durdurabilir ve kelimenin tam anlamıyla 30 saniye içinde kabin havasını soluyabilirsiniz. Kabininizde gübre olmadığını umarım, ancak muhtemelen hava spreyleriniz vardır. Veya örneğin, bir trafik sıkışıklığında veya uzun bir trafik ışığında sıkışmışsınız ve yanınızda egzoz borusunu doğrudan size doğrultmuş büyük bir dizel kamaz var. Veya arızalı bir egzoz gazı nötrleştirme sistemi nedeniyle kötü kokan başka bir araba olabilir. Devridaim düğmesini açın ve bu kokudan kurtulun. Trafik sıkışıklığından çıktıktan sonra, sokaktan hava girişini tekrar açabilirsiniz. Bu fonksiyonun yararlı olabileceği ikinci durum, özellikle anormal hava koşullarında, daha az enerji tüketimiyle aracın içini daha hızlı soğutmanız veya tam tersine ısıtmanız gerektiğinde ortaya çıkar. Örneğin, keskin negatif sıcaklıkların olduğu çok sert bir kış veya bu yıl olduğu gibi çok sıcak bir yaz. Örneğin, dışarıdaki sıcaklığın 36 santigrat derece olduğu sıcak bir yaz mevsimini ele alalım. Amacınız kabindeki hava sıcaklığını düşürmek. Klimayı açıyorsunuz ve sirkülasyon fonksiyonu kapalıysa hava sokaktan alınır. Burada sıcaklık nispeten sabittir ve 36 dereceye eşittir. Klima sistemi havayı sürekli olarak 36 dereceden ayarladığınız değere, örneğin 20 dereceye kadar soğutmak zorundadır. Devridaim fonksiyonunu açarsanız, hava yolcu bölmesinden alınır ve yolcu bölmesine geri döndürülür. Her bir sonraki çevrimde, klima sisteminin zaten hafifçe soğumuş havayı soğutması daha kolay hale gelir. Böylece, otomatik klima kontrolünüz varsa fan devir sayısını bile azaltabilirsiniz. Bu, özellikle trafik sıkışıklığında klimayı veya iklim kontrolünü kullandığınızda, önemli olan küçük bir yakıt tasarrufu elde etmenizi sağlar.
Fanın ve klima kompresörünün çalışması için enerji maliyetleri azalır, çünkü yolcu bölmesindeki havayı soğutmak için daha az enerji gerekir. Kışın, özellikle ülkemiz için aşırı sıcaklıklarda, örneğin -30 santigrat derecelerde, tam olarak aynı şey olur. Araba bütün gece ayakta kalsa bile, içerideki hava sıcaklığı dışarıdan en azından biraz daha yüksek olacaktır, çünkü kapılar ve pencereler kapalıdır ve iç mekan üflenmez. Ayrıca arabaya bindiğinizde vücudunuzla ısı verirsiniz, nefes alırsınız ve iç mekandaki sıcaklık biraz daha yükselir. Isıtıcıyı sirkülasyon fonksiyonuyla açarsanız, iç mekanı ısıtması daha kolay ve daha hızlı olur, çünkü zaten hafifçe ısınmış havayı alır ve daha da sıcak hale getirir. Bu, örneğin -30 derecelik bir sıcaklıkta sokaktan sürekli hava almaktan daha etkilidir. Üçüncü durum, özellikle açık konumda bozuk bir termostatınız varsa ve soğuk mevsimde, örneğin sonbaharın sonlarında veya kışın otoyolda oldukça yüksek bir hızda sürüyorsanız, devridaim fonksiyonunun yararlı olabileceği durumdur. Önceki videolardan birinde, termostatın açık konumda bozuk olup olmadığını nasıl kolayca kontrol edeceğinizi anlattım. Bunu yapmak için sadece iki koşulu yerine getirmeniz gerekir. Birincisi, serbest bir yola veya otoyola gidin, 80 ila 90 km bölü saniye hıza çıkın ve 15 ila 20 dakika böyle sürün. İkincisi, dışarıdaki hava sıcaklığı çok yüksek olmamalı, tercihen sonbahar veya kış olmalıdır. Yazın böyle bir deney yapıyorsanız, sıcaklığın mümkün olduğunca düşük olduğu bir zamanı, örneğin geceleri seçin. Bu koşulları yerine getirdikten sonra, soğutma suyu sıcaklık sensörüne dikkat edin. Oku düşmeye başlarsa, yani soğutma suyu sıcaklığı düşüyorsa, bu termostatın açık konumda bozuk olduğunun ilk işaretidir. Bu neden olur? Termostat açık konumda bozulduğunda, soğutma sıvısı yalnızca soğutma sisteminin geniş dairesinde dolaşır, yani ana radyatörden geçer. 80 ila 90 km bölü saniye hızla giderken, motor sıvıyı ısıtmak için yeterli ısıyı vermek için zamana sahip olmaz ve gelen soğuk hava akışı onu soğutur. Isıtıcıyı açarsanız, ısı ısıtıcı radyatörü aracılığıyla da giderilir ve ısıtıcının iç mekanı etkili bir şekilde ısıtmadığını fark edersiniz. Böyle bir arıza, aracın ciddi arızalarına yol açmayacaktır. Ancak dışarısı -20 derece ise ve 300 ila 400 kilometre sürmeniz gerekiyorsa, kabinde donma riski vardır. Bu, özellikle araçta çocuk varsa tehlikelidir. Çünkü çocuklar sıcaklıktaki düşüşe karşı hassastır. Bu durumda sirkülasyon fonksiyonunu açmak hayat kurtarıcı olabilir. Kabine soğuk hava beslemesini durdurursunuz, soğutma sistemi daha basit çalışır, aşırı soğutmaz ve kalorifer radyatörü sokaktan hava alırken olduğu kadar ısıyı uzaklaştırmaz. Şimdi size resirkülasyon fonksiyonunu kullanmanın dezavantajlarından kısaca bahsedeceğim.
Birincisi ve en belirgin olanı, özellikle araçta 2 ila 3 kişi varsa, kabine temiz hava akışının kesilmesi nedeniyle havanın, solunum nedeniyle daha nemli hale gelmesidir. Dışarıya verilen hava, dışarıda yağmur yağıyor olsa bile, dışarıdaki havadan daha fazla nem içerir. Dışarıdaki sıcaklık kabindeki sıcaklıktan düşükse ve camlar soğuksa nem üzerlerinde, ön camda, yan camlarda, arkada yoğunlaşmaya başlar. Bu, görüşü engeller. Bu nedenle, resirkülasyonun uzun süre, 15 dakikadan fazla açılması önerilmez, bu talimatlarda bile yazılmıştır. İkincisi, yağmur sırasında devridaimi açmanın bir anlamı yoktur. Fonksiyon açıkken ve hava akışı ön cama yönlendirildiğinde, ilk 3 ila 4 dakika buğulanmayabilir. Ancak zamanla, kabin içindeki hava, yağmurda bile dışarıdan daha nemli hale gelecek ve tüm camlar buğulanmaya başlayacaktır. Ne yapmalı? Klimanız veya iklim kontrolünüz varsa, açın ve sokaktan hava alın. İklim kontrol sistemi, havayı kurutacak ve 10 saniye sonra buğulanmayı unutabilirsiniz. Klimanız yoksa, ısıtıcıyı açın, hava akışını ön cama ve yan camlara yönlendirin. Camları ısıtarak, sokaktan alınsa bile nem yoğunlaşmasını önleyeceksiniz. Bu videoyu kaydederken araçta sadece bir kişi, yani ben, varken yaklaşık 25 dakika boyunca camların ne kadar buğulandığını göstermek istiyorum. Kontak kapalı, tüm camlar kapalı, dışarıdaki sıcaklık 8 derece. Özellikle kışın sürekli olarak sirkülasyonu kullanamamanızın üçüncü nedeni, ayakkabılarınızla arabaya kar getirirseniz ve sokaktan hava girişini açmazsanız ve nemin buharlaşması için camı biraz açmazsanız, nem döşemeye, çatlaklara yerleşir ve hatta korozyona yol açabilir. Örneğin birçok arabada olduğu gibi, arabanın tabanında bulunan VIN numarası. Ayrıca, arabadaki sürekli nemli havanın fazlalığı havasızlık yaratır, alerjisi olanlar için tehlikeli olan mantar ve küf oluşumunu teşvik eder. Dördüncü neden, sirkülasyonun uzun süreli kullanımı. Kullanım kılavuzunda belirtildiği gibi 15 ila 20 dakikadan fazla, solunum nedeniyle kabindeki karbondioksit konsantrasyonunun artmasına neden olur. 15 ila 20 dakika sonra, kabinin hacmine bağlı olarak, karbondioksit içeriği kritik bir seviyeye ulaşabilir. Bu, özellikle sürücü için tehlikeli olan bir kişide baş dönmesine veya hatta bilinç kaybına neden olabilir. Bu nedenle, bazen kullanım kılavuzunu okumak faydalıdır, yoldaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok mutluyum. Beğenenlere, kanala abone olanlara ve yeniden yayınlayanlara çok teşekkürler. Bu konu içinde yanlış bir şey söylediysem veya bir şeyi unuttuysam, yorumlara yazdığınızdan emin olun. Ya da bu video yararlı olduysa, sadece güzel bir yorum yazın.
İzlediğiniz için hepinize teşekkürler, kanala abone olun ve bol şans.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede, motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.